Arkadaşlar sesin yayılma hızından bahsetmiş. Biz hemen geçen haftayı şöyle bir kısaca hatırlayalım. Ses bir enerji çeşidiydi. Ve bu enerji ne yapıyordu? Moleküller sayesinde birbirine aktarılarak taşınıyordu. Hatta ne demiştik? Eğer ortamda hava olmazsa konuştuğumuzda ses yanımızdakine gitmezdi. Hatta bunu ne şekilde örnek vermiştik? Güneşte çok ciddi patlamalar olmasına rağmen biz bu sesi duymuyoruz. Neden? Çünkü uzay boşluğunda hava olmadığı için ses dalgası da bir mekanik dalga olduğu için, yani yayılmak için maddeye ihtiyaç duyduğundan yayılamıyordu ve ses bize ulaşmıyordu. O zaman şimdi ses moleküller tarafından birbirine aktarılarak yayılıyorsa, o zaman moleküller birbirine ne kadar yakınsa enerjiyi bir yanındakine ne yapacak? O kadar hızlı aktaracak. Bakın, birinci molekül aldı, ikincisini aktarıyor. O ona, o ona. Bu şekilde ses yayılmış oluyor. O zaman moleküller ne kadar yakınsa bu yayılma olayı o kadar hızlı gerçekleşecek. Burada da KLM ortamlarında sesin yayılma hızları arasındaki büyüklük ilişkisini istemiş. M'de moleküller çok sık, o yüzden birbirine aktarması çok hızlı olacaktır. O yüzden en hızlı M'de, ardından L'de, en yavaşsa K'da aktarılır. Hatta bu KLM ortamlarını katı sıvı gaza benzetirsek M'miz katı, L'miz sıvı, K'mız ise gaz ortam olarak kabul edebiliriz. Ses en hızlı katıda, en yavaş ise gazda yayılır demiştik. Evet, geldik sıradaki sorumuza. Hava ortamındaki K ve L kaynaklarından bir saniyede çıkan seslerin titreşimleri şekildeki gibidir demiş. Şuna dikkat edelim öncelikle. Bakın, hava ortamında demiş. Yani K sesi de L sesi de hava ortamında yayılıyor. Hava ortamında yayılıyorsa ikisinin ortamları aynı. Hatırlayalım, hız neye bağlıydı arkadaşlar? Bir dalganın yayılma hızı ortama bağlıydı. İkisi de hava ortamında, ortamları aynı olduğuna göre o zaman bunların hızları kesinlikle aynıdır. Devam edelim. Buna göre dalga boyları, genlikleri, hızları her iki kaynağın ürettiği dalgalar için hangileri aynıdır diyor. Şimdi arkadaşlar dalga boyu neydi hatırlarsak? Dalganın başladığı noktayla bittiği nokta arasındaki mesafeye biz dalga boyu demiştik. O zaman lambda ve dalga boyunu lambda ile gösteriyoruz. O zaman lambda k eşittir. Başladığı noktayla bittiği nokta arasındaki mesafe ne kadar? 4 birim kadar. L'ye bakıyoruz. Bakın dalga şurada başlamış, devam etmiş, şurada bitmiş. Kendini tekrarlamaya başlayacak. Demek ki dalganın bittiği nokta burası. O zaman şu mesafemiz, yani dalga boyumuz lambda L'miz ne kadar? 2 birim kadar. O yüzden dalga boyları gördüğünüz gibi aynı değil. Genlik dediğimiz arkadaşlar dalganın denge noktasından ayrı mesafeden dalga denge noktasından bir birim kadar ayrılmış. L'ye baktığımızda L de denge noktasından yine bir birim kadar ayrılmış. O zaman ikisinin genlikleri birbirine eşittir. Yani doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? 2 ve 3 olacaktır. Ses dalgaları su ortamına girdiğinde niceliklerinden hangileri artar demiş. Şimdi hava ortamında bir ses dalgası üretmişsiniz ve sonra bunu su ortamına sokmuşsunuz ses dalgasını. Yani daha yoğun bir ortama sokmuşsunuz. Biz ne biliyorduk? Ses suda gazdan daha hızlı yayılırdı. Hava bir gaz olduğuna göre o zaman siz havadan gaza soktuğunuzda bu ses dalgalarını ne yapacaktır arkadaşlar? Hızı kesinlikle artacaktır. Periyot ve frekansa geldiğimizde ise periyot ve frekans her zaman neye bağlıydı arkadaşlar? Kaynağa bağlıydı. Kaynak değişmediği sürece frekans ve periyot değişmeyecektir. Ve soruda da kaynağın değiştiğine dair herhangi bir bilgi gördüğünüz gibi yok. O yüzden periyot ve frekans sabit kalır. Yani değişmez ama hızı ne yapacaktır? Artacaktır. Evet, ne demiş? Güneşte çok şiddetli patlamaların olduğu bilinmektedir. Bakın konuyu anlatırken de bu örneği vermiştim size. Bu patlamaların sesini duymamız, yargılarından duymamamız, pardon, yargılarından hangileriyle doğrudan ilgilidir? Patlama şiddetinin az olması demiş. Arkadaşlar bir kere soru kısmında çok şiddetli patlamalar demiş. O yüzden birinci öncül kesinlikle hatalı. Güneşte çok ciddi patlamalar olsa da ses mekanik bir dalgadır ve maddeye ihtiyaç duyar. Ama bildiğiniz gibi uzay bir boşluktur ve madde yoktur. Bu yüzden enerji taşınıp dünyaya gelemez. Yani ses enerjisi dünyaya gelemez. Ve biz böylece bu sesi ne yapmayız? Duymayız. O yüzden ikinci öncülümüz Doğru. Arkadaşlar boyunun dalga ya da enine dalga olması hiçbir şey ne yapmayacaktır? Değiştirmeyecektir yani. İşte insan kulağı atıyorum enine dalgayı duyar da boyuna dalgayı hissetmez gibi bir ifade yoktur. O yüzden üçüncü öncülümüzde hatalı, yani doğru cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacak. Evet, binaların yakınından geçen bir helikopterin binadaki camları titreştirdiği görülür. Bunun nedeni ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Ses bir enerji çeşididir değil mi? Bir enerjidir. Enerjiyi ya da olmayan bir enerjiyi var edemezsiniz. Şimdi helikopter bir ses oluşturuyor, bir ses enerjisi. Ses havadaki moleküller tarafından taşınıp gelip camlara kadar iletiliyor. Cama vurduğunda mekanik enerjiye dönüşüyor ve böylece camlarımız ne yapıyor? Titreşiyor arkadaşlar. O zaman sesin bir enerji olması, camlarımızı, daha doğrusu sesin bir enerji olduğunun en büyük kanıtından biri zaten camlarımızı titreştirmesidir. İki de demiş ki sesin gazlardaki yayılma hızının katılardakinden fazla olması. Zaten böyle bir ifade yanlış arkadaşlar. Katıda ne yapacaktır? Ses daha hızlı yayılacaktır. Ki tam tersini verse bile yine helikopterin camları titreştirmesiyle bir alakası yoktur. O yüzden bu öncül hatalı. Kaynaktan uzaklaşan sesin şiddetinin azalması, şiddetin azalmasıyla camımı titreştirmesi arasında herhangi bir bağıntı yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız 1 olacaktır. Evet, kendisinden 680 metre uzakta bulunan dağa doğru bağıran bir kişi yankı yapan sesini kaç saniye sonra duyar? Şimdi şurada biri var, tamam mı? Bir kişi var şöyle bağırıyor. Ses dalgalar halinde gidiyor. Dağ var. Dağ çarpıyor. Mesela duyabilmem için ses dalgalarının dağa çarptıktan sonra tekrardan ne yapması lazım? Bana geri gelmesi lazım ki ben bu sesi duyabileyim. Şimdi arkadaşlar yani burada sesin bir gidişi var, bir de dönüşü var. Gidişteki süre t, dönüşteki süre t. Çünkü ortam aynı, hız aynı. Klasik neydi hız zaman ilişkisindeki formülümüz? X eşittir V çarpı T. Orada biliyorsunuz bu formülü.
Yolumuz ne kadar? 680 metre. 680 eşittir. Evet, sesin havada yayılma hızı neymiş? 340 metre bölü saniye. Şurası 340 çarpı T. Evet, 680 bölü 340'tan T'miz ne olacak? Sonra duymayacağım. Neden? Çünkü ses 2 saniyede dağa gitti. Duymam için tekrar sesin aynı yolu alıp geri gelmesi lazım. O zaman 2 saniyede de döndü. O zaman ben bu sesi ne zaman duyacağım? 4 saniye sonra duyacağım. Çünkü sesin hem gitmesi var hem de dönmesi Lütfen bunu ihmal. Evet, birim karelere bölünmüş düzlemdeki KLM çubuklarının kesit alanları sırasıyla 3S, 2S ve S'tir. Sonra demiş ki çubuklar düşeyde eşit miktarda çekilip bırakıldıklarında. Evet arkadaşlar, bakın önce bir şuraya değinelim. Eşit miktar demiş. Şimdi eşit miktarda çekip bıraktığınız o zaman sizin bunlara verdiğiniz enerji aynıdır. Enerji neyle orantılıydı? Genlikle, yani denge noktasından ayrılma, yükselme ya da alçalma mesafesiydi. Devam edelim. Ses dalgalarının genlikleri Y1, Y2, Y3 oluyor. Hemen duralım burada. Ben bunları eşit miktarda çektiysem bunlara eşit miktarda enerji vermişimdir. Eşit miktarda enerji verdiğime göre o zaman bunların genlikleri kesinlikle eşittir. Y1 eşittir Y2'ye, o da eşittir Y3'e. Evet, bunların arasındaki büyüklük ilişkisini istemişti. Dediğim gibi arkadaşlar, eşit bir şekilde çekip bıraktıysam verdiğim enerjiler eşittir. Verdiğim enerjiler eşitse bu üçünün de genlikleri birbirine eşittir. Evet, burada ne istemiş? Demirden yapılmış aşağıdaki bilgiler verilmiştir. KLM'nin boy ve dik kesit alanlarını vermiş. KLM çubukları düşey doğrultuda yukarı doğru eşit miktarda çekilip bırakıldığında çıkan seslerin genlikleri, bakın eşit miktarda çekip bıraktıysam az önce gördük. Genliklerimiz nedir? Eşittir. Onu hemen yazalım. YK eşittir YL, o da eşittir YM. Devam edelim ve frekansları arasındaki ilişkiyi istemiş. Evet, frekans arkadaşlar neydi? Telin boyuyla, kesit alanıyla ilişkiliydi. Bunu geçen hafta görmüştük. Önce K ve L'yi ele alalım. Bakın K ve L'nin boyları eşit ama kesit alanları birbirinden farklı. Şimdi soruyorum size. Kalın bir tel mi daha fazla titreşir?
İnce bir tel mi? Ata. Ata orada mısın? Derse katılmayanlara mı eleyim böyle? Yiğit. Çağla. Sence kalın bir tel mi daha fazla titreşir, ince bir tel mi?
Kalın hocam.
Neyse, tel aldım. Kalın tel mi daha çok titreşir?
Hocam ince tel daha çok titreşir de chat'e yazacaktım, chat yok.
Yani ha, konuş konuş konuş. Yani seslerinizi açık bıraktım zaten derse katılabilin diye.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın iki tane telim var. Bakın ikisi aynı boyda. Aynı boyları aynı. Ama biri kalın, diğeri ince. Şimdi arkadaşlar ben bunların ikisini çekip bıraktığımda yani gitarın en üstteki teliyle en alttaki telini düşünebilirsiniz. Boyları aynı. İnce olan tel ne yapar? Daha fazla titreşecektir. Yani şöyle düşünün. Esnekliği daha fazla olduğu için daha fazla titreşir. Daha fazla titreşmesi de neyi gösterecek? Frekans neydi? Titreşim sayısıydı. O zaman L'nin titreşim sayısı K'nın titreşim sayısından daha fazladır daha ince olduğu için. Yani FL büyüktür. Rastladık. Bu sefer L ile M arasındaki ilişkiye gelelim. Neden L ile M? Çünkü kıyaslayabilmem için eşit olması lazım. L ile M'ye baktığımızda bu sefer kesit alanları aynı. Yani kalınlıkları aynı. Boyları birbirinden farklı. L'nin boyu arkadaşlar, L'nin boyu 6L iken M'nin boyu 4L'ymiş. Evet. Kısa olan tel kalın olan uzun olan tele göre daha fazla titreşecektir. Bakın kısa olan tel daha fazla titreşecek. O zaman arkadaşlar M daha kısa olduğuna göre L'den daha fazla titreşecek. Bu ne demek? M'nin frekansı L'nin frekansından daha büyüktür. O zaman sıralarsak frekansı en büyük olan M, sonra L, en küçük olan kimdir? K'dır. Frekans sıralaması bu şekildeyken genlik sıralaması da eşit enerji verdiğim için genlik sıralaması da arkadaşlar birbirine eşit olacaktır.
Evet, iki ses dalgasının farklı ortamlarda yayıldığı bilinmektedir. Bakın ortamlar birbirinden farklıymış. Arkadaşlar, evet soruyorum. Hız neye bağlıydı? Sesliden konuşabilirsiniz. Hız neye bağlıydı? Bunları tek tek düşünelim. Hız kaynağa mı bağlıdır? Ortama mı bağlıdır? Enerjiye mi bağlıdır? Neye bağlıdır? Hız. Cevap?
Ortam.
Evet, hız ortama bağlıydı arkadaşlar. Ortam değişmedikçe hız değişmezdi. Şimdi burada ne demiş? Farklı ortamlarda yayıldığına göre o zaman bunların arkadaşlar yayılma hızları kesinlikle farklıdır. Çünkü ortamları farklı. Daha sonra ne demiş? Frekans ve dalga boyu. Şimdi aynı kaynak dememiş, farklı kaynak da dememiş. O zaman ben frekansı için kesin bir şey söyleyemem. Dalga boyuna geldik. Dalga boyu neyle orantılıydı arkadaşlar? Enerjiyle orantılıydı. İki ses dalgasının enerjileri hakkında da, yani gürlüğü hakkında da herhangi bir bilgi yok. O zaman ben dalga boyu için de kesin bir yargıda bulunamam. Ha, olabilir deseydi olabilir derdik, yani frekansı farklı olabilir, aynı da olabilir ya da dalga boyu farklı olabilir. Tabii burada verilen bilgiye dayanarak, ama ortamlar farklıysa kesinlikle yayılma hızları birbirinden farklıdır. Cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacaktır. Evet, bir öğrenci boş sınıfta konuştuğunda sesinin tekrar geldiğini fark ediyor. Sesinin tekrar geldiğini fark etmesi durumu nedir arkadaşlar? Sesi yankı yapıyor değil mi? Şimdi yankı olayı neydi? Bir yüzey, bir ortam ne kadar pürüzsüz, düzse o kadar sesimizin yansıması iyi olacaktı. Çünkü ortam ne kadar pürüzsüz ve düzse ses öyle daha düzgün yansıyacaktı. Ama ortamda fazla eşya varsa ve yüzeyler pürüzlüyse sesimiz ne yapıyor? Dağınık yansıdığı için soğuruluyor ve yankısı olmuyordu ya da çok az oluyordu. En basit bir boş bir odayı düşünün. Konuştuğunuzda, yani boş bir odada konuştuğunuzla içinde eşya olan bir odada konuştuğunuzu düşünüp hangisinde daha iyi yansıdığını düşünebiliriz. Şimdi diyor ki öğrenci boş sınıfta konuştuğunda sesinin tekrar geldiğini fark ediyor. Yani sesi yansıyor, yankı yapıyor. Bu durumu önlemek için sınıfın pencerelerine perde takıp masaların üzerine de örtüler seriyormuş. Öğrencinin yaptığı işlemler sesin durumlarından hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Frekansını düşürmek. Arkadaşlar Frekans kaynağa bağlı. Öğrenci sadece cama perde takıyor, masaların üzerine örtü seriyor. Ses kaynağa bağlı yani ben cama perde takarak sesin frekansını ya da kaynağını değiştirmiş olamam. O yüzden bu ifade hatalı bir ifade. Soğurulmasını sağlamak diyor. Evet arkadaşlar, ben etrafa eşya koydukça ne yaparım? Ses enerjisinin farklı enerji çeşitlerine dönmesini sağlarım. Bu ifade doğru bir ifadedir. Şimdi yayılma hızını azaltmak diyor. Arkadaşlar hız ortama bağlı. Ortam değişmiyor ki, ben hala sınıftayım. Ortam değişmediğine göre yayılma hızı da ne yapmaz? Değişmez. Yani bir öğrenci masaya örtü ya da cama perde taktığında bu sesin soğurulmasıdır amacı. Yani cevabımız yalnız 2 olacaktır. Evet arkadaşlar, geldik deprem dalgalarına.